Merhaba arkadaşlar, ben Gülşen. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videomda lastikli pantolon dikiyoruz. Yine pratik, kolay dikiş projelerinden biri olacak bu videomuz. Kalıp kullanmadan çok kolay bir kesimle lastikli pantolonumuzu dikeceğiz. Kumaşım viskon, çizgili bir kumaş, eni bir elli, boyu bir metre bize yetecektir. Kumaşımı önce ikiye, sonra tekrar ikiye katlayarak dört kat bir kumaş elde ediyorum. Pantolonumuzun yanlarında dikiş olmayacağı için eşofmanı yerleştirirken eşofmanın yan tarafını kumaş katına yerleştiriyorum. Kumaşımın bel kısmını ve yanlara birkaç tane iğne taktım ki kaymaması için. Öncelikle lastikli pantolonun kemer kısmını ayarlama yapıyorum. Yaklaşık dört santim dikiş payı ile beraber bunun için yeterli olacaktır. Kemer ölçümüzü dört santim değil de iki santim, üç santim de verebilirsiniz dikiş payı içinde. Bu tamamen tercihimizle alakalı. Kıyafet üzerinden kesim yapacağımız dikişlerde kalıp olarak kullanacağımız kıyafetimizi öncelikle bazı kısımlarından iğnelememiz gerekiyor. Bundaki amaç kalıp olarak kullanacağımız kıyafetin kesim esnasında kaymaması, iki eşit parçanın da birbirine eşit olması. Daha sonra katladığımız kumaşın üzerine kalıp olarak kullanacağımız kıyafeti yerleştiriyoruz düzgün bir şekilde, düz ipine dikkat ederek. Kemer dahil modelimin boyunu öncelikle ölçüyorum. Model boyumuzu alırken lastikli pantolonumuzda kemerin içe katlanış payını kesinlikle model boyuna dahil etmiyoruz. Kemer dahil ve paça kıvırma payı dahil bir metreyi işaretleyip fazlalığını kesiyorum. Kıyafet üzerinden kesim yaparken hem keseceğimiz kumaş hem de kalıp olarak kullanacağımız kumaşın aynı çeşitte olması gerekiyor. Dikeceğim viskon kumaşın esneme payı, likrası yok ama eşofmanımız iki iplik penye, dolayısıyla esnemesi var ve benim dikeceğim model lastikli bir pantolon olacağı için bol lastikli bir pantolon. O yüzden yanlarından gördüğünüz gibi katlama kumaş katı olan bölümlerine ikişer santim bir mesafe bırakarak yerleştirdim. Yani bir santim ön tarafa, bir santim arka tarafına, yine öbür bacağın da bir santim önüne, bir santim arkasına gelecek şekilde toplamda iki santim fazlalık payı oluyor. Paça genişliğini yirmi santim aldım ve işaretledim. Daha sonra da kalça ve bacak kısımlarına dikiş paylarını vererek çiziyorum. Bu şekilde pantolonunuzu bol keserek şalvarda dikebilirsiniz. Sadece paçalarına lastik takarsanız beli lastikli, paçası lastikli, bol şalvar şeklinde de bir pantolonunuz olabilir. Ama ben e, paçalarını düz olarak alacağım bu modelde.
İlk kesimimiz bittikten sonra parçaları açıyorum ve arka ağ kısmını iki santim aşağı düşürüyorum. Yani iki santim kısmını arka ağdan kesip çıkarıyorum. İğnelediğim bölümleri açtım. Arka ağ kısmı daha geniş ve aşağıda, ön daha kısa. Bir diğer dikiş püfümüz de ön orta dikişten yana doğru bir santim alarak, bir santimi işaretleyip alarak kesip atıyorum. Bu şekilde diktiğimizde pantolonlarımızda önde bir torbalanma olmayacak, yukarıya doğru bir çıkış olmayacak kemer bölümünde. Pratik bir şekilde kestiğimiz pantolonumuz bitti. Bundan sonraki aşamamız dikim aşaması. Yine pratik olarak isterseniz ağ kısımlarını öncelikle dikip paçaları dikebilirsiniz. Veyahut da önce paçaları dikip ağları en sonda dikebilirsiniz. Ağ kısımlarının öncelikle iğnelemelerini yaptım. Daha sonra overlock artı paçalarını dikeceğim. Belde kısa görünen kısım ön kısmı oluyor. Önden aldığımız parça kısmı. Ağı dikiş ve overlock'unu yaptıktan sonra iç bacak kısımlarını dikiyorum. Beli kıvırarak kapamasını yaptım. Paçalarını da yine aynı şekilde katlayarak kıvırmalarını yaptım. Beldeki dört santimlik kemer olarak ayırdığım bölümü çift katlama olarak kıvırdım. Kemer bölümünde ikiye katladığım kısmın en üstünden bir milimlik bir dikiş daha atıyorum. Lastiği dikmeyip içinden geçirdiğimiz durumlarda bu şekilde üstte bir milimlik dikiş atarsak lastik görünümünde çok güzel bir görüntü elde ediyoruz.
Çok kolay, pratik, kalıpsız pantolonumuzun son hali bu. Ben çizgili bir kumaşı tercih ettim. İsterseniz siz düz renklerden de dikebilirsiniz. Lastiğimiz içten geçirmeli bir lastik olduğu halde bir yerine toplanma yapmıyor. O bir milimlik dikiş bu şık görüntüyü veriyor. Bu kesimi ister yazlık modellerinizde, ister kışlık modellerinizde, isterseniz de pijama altları olarak kullanabilirsiniz. Daha önce videosunu yayınladığım yine pratik, kolay bir şekilde kestiğim bu tişörtle kombinledim. Yeni dikiş videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretlemeyi unutmayınız. Beğeni ve yorumlarla da desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler, görüşmek üzere.